Ramazan ayının fazileti. Hazreti Selman radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Şaban ayının son günü bize hitap ederek şöyle buyurdular. Ey insanlar! Üzerinize büyük ve bereketli bir ay gelmektedir. Onda bir gece, Kadir gecesi vardır ki, 1000 aydan daha hayırlıdır. Allahu Teala o ayın orucunu farz kılmış ve gece ibadetini yani teravih namazını çok değerli bir nafile kılmıştır. Kim bu ayda bir iyilik yani nafileyle Allahu Teala'ya yaklaşırsa, Ramazan dışında bir farzı yerine getiren gibidir. Kim de bu ayda bir farzı yerine getirirse, bu ayın dışında 70 farzı yerine getiren gibidir. Bu ay sabır ayıdır. Sabrın karşılığı da cennettir. Bu ay insanların acılarına ortak olma ayıdır. Bu ay müminin rızkının arttırıldığı aydır. Kim bu ayda bir oruçluyu iftar ettirirse, bu onun bütün günahlarının bağışlanmasına ve cehennem ateşinden kurtulmasına sebep olur. Oruç tutanın sevabından bir şey eksiltilmeden aynı sevap ona da verilir. Müslim, Buhari. Ramazan-ı Şerif'te okunacak dualar. İlk 10 gün. Ya Erhamer Rahimin. İkinci 10 gün. Ya Gaffaruz Zunub. Son 10 gün. Ya Atikar Rikab. Birinci ikaz. Bu dualar günde en az 100 defa okunmalıdır. İkinci ikaz. Ramazan-ı Şerif'in herhangi bir gecesi Fetih Suresi okunursa, o sene içindeki kötülük, bela ve musibetlerden biiznillahü teala muhafaza olunur. Üçüncü ikaz. Ramazan-ı Şerif'in 23. gecesi Sure-i Ankebut ve Sure-i Rum okunur. Dördüncü ikaz. Ramazan-ı Şerif'in herhangi bir gününde 363 İhlas-ı Şerif okunur. Ömer Muhammed Öztürk, İbadet Takvimi ve Dualar, sayfa 55-56, 12 Nisan Mevlana Takvimi.